Herkese merhaba. Edebiyatın o sihirli dünyasına dalmaya, kelimelerin arkasındaki gizli kodları, yani söz sanatlarını çözmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Ya hiç merak ettiniz mi? Neden büyük yazarlar, şairler işleri bu kadar karmaşıklaştırır? Yani neden dümdüz şunu demek istedim demezler de böyle dolambaçlı yolları seçerler? Aslında cevap kelimelerin o inanılmaz duygusal gücünde saklı. Mesela bakın şu dizelere. Bir ah çeksem dağı taşı eritir, gözüm yaşı değirmeni yürütür. Şair burada ben çok üzgünüm falan demiyor değil mi? Ama öyle bir resim çiziyor ki zihnimizde, o üzüntünün dağları eritecek, değirmenleri bile döndürecek kadar devasa olduğunu iliklerimize kadar hissediyoruz. İşte söz sanatlarının sihri tam olarak bu. Peki bu sihri biz nasıl yaparız ya da daha da önemlisi okuduğumuz metinlerde, sınavlarda karşımıza çıktığında nasıl şıp diye tanırız? Merak etmeyin, gelin şimdi edebi alet çantamızı şöyle bir açalım ve içindeki en temel, en işe yarar 5 aracı birlikte masaya yatıralım. Ve alet çantamızdaki ilk aletimiz benzetme. Mantığı o kadar basit ki, zayıf olanı al, güçlü olanın özellikleriyle parlat. Yani şöyle, bir şeyi anlatırken daha güçlü, daha etkili olsun istiyoruz değil mi? İşte o zaman aralarında ortak bir yön olan iki şeyden zayıf olanını alıp güçlü olanına benzetiyoruz. Bütün olay bu. Şimdi şu klasik örneğe bakalım. Aslan gibi cesur bir çocuktu. Gelin bunu bir laboratuvardaymış gibi parçalarına ayıralım. Bakın çocuk burada zayıf olan yani benzeyen. Peki kime benzetiyoruz? Tabii ki güçlü olana yani aslana. O da kendisine benzetilen oluyor. İkisinin ortak noktası ne? Cesur olmaları. Bu da bizim benzetme yönümüz. Ve bütün bu bağlantıyı kuran o sihirli kelime gibi. İşte o da benzetme edatı. Gördünüz mü? Dört dörtlük bir benzetme. Sıradaki aletlerimiz adeta ikiz kardeş gibi. Kişileştirme ve konuşturma. İkisinin de olayı aynı aslında. İnsan olmayan varlıklara sanki insanmış gibi özellikler vermek. Kişileştirme dediğimiz şey en basit anlatımıyla cansız bir nesneye ya da bir hayvana sadece ve sadece insana ait olabilecek bir özellik yükleme sanatı. Mesela hisler, düşünceler, eylemler gibi. Örneğine bakın. Bu yorgun sokaklarda geçti çocukluğum. Şimdi bir düşünelim. Sokak yorulur mu hiç? Yorgunluk insana özgü bir histir değil mi? Ama sokağa yorgun dediğimiz anda o sokağın ne kadar eski olduğu, ne kadar çok anıya şahitlik ettiği hissi gözümüzün önünde canlanıveriyor. İşte etki bu.
Hah, işte geldik sınavların en tuzaklı sorusuna. Bu ayrımı iyi anlamak çok kritik. Bakın, kedim karşımda durup bana bakıyordu dersem burada bir sanat yok. E kedi bu, bakar. Normal bir davranış. Ama kedim karşımda durup bana üzgün üzgün bakıyordu dediğim anda işte o an her şey değişir. Çünkü üzüntü bir insan duygusudur. Kediye bu duyguyu yüklediğinizde işte o zaman kişileştirme yapmış olursunuz. Bu fark hayat kurtarır, söylüyorum.
Konuşturma ise kişileştirmenin bir üst level'ı gibi düşünebilirsiniz. Artık o varlığa sadece bir his, bir eylem vermekle kalmıyoruz, bildiğiniz ağzına laf veriyoruz, konuşturuyoruz.
Şimdi şu karşılaştırmaya bakın, fark o kadar bariz ki. Solda ne diyoruz? Yorgun sokaklar sessizce izliyordu. Sokağa izleme eylemini verdik, bu bir kişileştirme, cepte. Ama sağa bakın, Deniz bir şey söylüyor, tırnak içinde bir cümlesi var, gözyaşın biterse al bunu dedi. İşte bu, konuşturmanın ta kendisi.
O zaman altın kuralı şöyle aklımıza kazıyalım. Her konuşturma aynı zamanda bir kişileştirmedir. Neden? Çünkü konuşmak insana özgü bir eylem. Dolayısıyla bir şeyi konuşturuyorsanız onu zaten kişileştirmişsiniz demektir. Ama tam tersi doğru değil. Her kişileştirme konuşturma olmak zorunda değil. Tıpkı örneğimizdeki izleyen sokaklar gibi.
Ve geldik alet çantamızdaki son ikiliye. Biri anlatımı göklere çıkaran abartma, diğeri de zıtlıkların gücünü kullanan tezat.
Abartma, adından da anlaşıldığı gibi bir olayı ya da durumu anlatırken hani deriz ya pireyi deve yapmak diye. İşte tam olarak o. Olduğundan ya çok daha büyük ya da çok daha küçük gösterme sanatı. Mesela dünya kadar işim var dediğimde kimse masamda bir gezegen olduğunu düşünmüyor. Ama ne kadar yoğun olduğumu saniyesinde anlıyor, değil mi? İşte abartmanın gücü bu. Tezat, yani zıtlık sanatı. İşte bu çok etkileyicidir. Birbirine tamamen zıt iki kavramı, iki duyguyu alıp aynı cümlenin içine koyar. Bakın şu dizeye. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz. Ağlamak ve gülüşmek. Gece ve gündüz gibi. Bu iki zıtlığı bir araya getirdiğinizde, geçmişteki o mutlu anların şimdiki acıyı nasıl da körüklediğini o kadar derinden hissedersiniz ki, işte sanat bu. Evet, alet çantamız artık dolu. Benzetme, kişileştirme, konuşturma, abartma, tezat hepsi yerli yerinde. O zaman ne duruyoruz? Hadi bu yeni aletlerimizi gerçek bir sınav arenasında test edelim. Hazır mısınız? Başlıyoruz.
Ve ilk sorumuz sahnede. Dizeler şöyle: bu gece yarısında iki kişi uyanık. Biri benim, biri de uzayan kaldırımlar. Şöyle bir düşünün. Kaldırımlar uyanıkmış. Bu size neyi hatırlatıyor? Cevap ne olabilir?
Buldunuz değil mi? Cevap tabii ki B şıkkı, kişileştirme. Neden? Çünkü uyanık olmak insana has bir durum. Buradaysa cansız olan kaldırımlara bu özellik verilmiş. Bravo, harika bir başlangıç yaptık.
Tamam, ısındık. Şimdi level atlıyoruz. Bu seferki soruda iki farklı sanat var. Dizelerimiz bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik, bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. İpuçları aslında cümlenin içinde saklı. Çocuklar gibi ve dev gibi bir ordu. Haydi bakalım.
Ve doğru cevap D şıkkı, benzetme ve abartma. İkisini de yakaladınız mı? Çocuklar gibi şendik derken atlıların neşesini çocuklara benzetiyor, bu bir benzetme. Dev gibi bir orduyu yendik derken de aslında yendikleri ordunun büyüklüğünü abartıyor. İşte bu da abartma. Mükemmel, aletleri tam yerinde kullandınız.
Harikasınız. Artık alet çantanızda ustalaştınız. İçinde ne vardı? Benzetme, kişileştirme, konuşturma, abartma ve tezat. Bu beş temel araçla artık metinlerin o gizli kodlarını, derin anlamlarını çok daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Unutmayın, bu alet çantası artık sizin. Sadece sınavlar için değil, hayatın kendisi için. Peki, şimdi sizden bir şey istiyorum. Bugün dinlediğiniz bir şarkıda, izlediğiniz bir filmde, hatta bir arkadaşınızla sohbet ederken bu sanatları yakalamaya çalışın. Kelimelerin içindeki o sihri fark edin. Çünkü inanın bana, o sihir her yerde ve sandığınızdan çok daha yakınınızda.